Hayat devam ediyor ama sen yaşamıyorsun. Bir bedenin var ama içinde hiçbir şeyin yok. Ölmek istiyorsun, ölemiyorsun. Böyle bir acıyla nasıl baş edilir? Edilmiyor.
En büyük yıkımı yaşadığımız atanın emanetinde sona bırakılmayı, eksik kalmayı yaşadık. 6 ay, gece gündüz bu kabustan uyanmayı, anlaşılmayı bekledik. Yeniden ayağa kalkmamız için desteğe ihtiyacımız var. Büyük bir desteğe, gerçek bir desteğe. Vatandaşını, esnafını ve tüm her şeyini kaybetmişleri yeniden ayağa kaldıracak bir desteğe. Layık görülenden çok daha fazlasına. Ve hemen ve acil. Çünkü bıçak kemikte.